Merhaba arkadaşlar, ben Osman Nuri. Bugün sizlerle Stumble Guys oynayacağız. Daha yeni açtım kanalımı. Abimin kanalı var. O da daha yeni açtı zaten. Çok olmadı açalı. dokuz abonesi falan var. Benim kanalıma da abimin kanalına da abone olmayı unutmayın. Abimin kanalının ismi de Muhammed Babuş. Yazarsanız çıkar zaten. Belki çok abone olmadığı için belki çıkmayabilir. Bugün şimdi Stumble Guys oynayacağız. üç tane harita seçtim. İlk önce Luna Park gelecek. Bu su kaydırakları falan gelecek. Sonra e, bir tane gemi bir... Aha bakın arkadaşlar gelmiş bu. Kesin eğleneceğim. Ben Stumble Guys'ta iyi değilim yani. Bu karakteri de bedava verdiler bugün. Ya da dün mü ne bedava vermişlerdi. Ha, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Daha başladık arkadaşlar. Arkadaşlar iyi değilim. Stumble Guys'ta sadece öyle çekeyim diye yaptım. Hayır ya. Çok erken zıpladım. Aha burada çok pis gideceğim. Hadi be abi, yumruk atmasaydı neyse ya. Sinirlenmedim arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Aga be, oradan geçemedim. Ah, uh, tamam. Devam edeyim. Hop buradan şöyle geçelim. Hop geç şuraya. Yes. Çok iyiyim. Çok iyi gidiyorum. Hadi. Yes be. Hak kazandım arkadaşlar bir sonraki tura. Yani bir sonraki tur şimdi gemili bir şey gelecek böyle. Ve aga be. Aa, geçti galiba. Geçemedi. Çok fena oldu. Bakın arkadaşlar, ben şurada sağ en, en sağ köşedeyim. Bakın. Şimdi şey gelecek. Gemili bir tane oyun gelecek. Göstereyim böyle gemi, böyle korsan gemisi böyle. Aa bakın bu gemi böyle bombalar atıyor böyle. Böyle blokları falan kırıyor arkadaşlar. Aşağıda köpek balıkları var. Ben bu anam düşürdüm arkadaşlar. Suya düşersek eleniyoruz. Ben şurada bekleyeceğim. Arkadaşlar bu taktiği en köşelerde kalmak falan. Böyle ortalarda durmalıyız. Ben buralarda böyle duruyorum. Bomba gelirse kaçacağım. Bomba geliyor. Köpek balığı kaçacağım. Sonra buraya kıramazlar. Bu da zaten işte bu. Bir sonraki tura atladım. Arkadaşlar son tur kesin birinci olamayacağım. Ama korkuyorum. İnşallah birinci olurum.
Yine o su kaydırağı gelecek arkadaşlar. İlk baştaki. Çok korkuyorum ya. Bakın. Hop geçelim şuradan. Hadi bakalım başlıyoruz su kaydırağına. Hop öyle üstünden. Hop bunun üstünden geçelim. Aha o yer arkadaşlar. İlk baştaki yer saçma bana çarpıyorum. Ne yaptım be ben öyle? Hop. Buradan böyle. Buradan böyle. Abi burada da çarpmazsın ama ya. Uçtum ve aa! Bitiriyordum arkadaşlar. <clears throat> Eğlendim. Neyse arkadaşlar, bu videomda bu kadar olsun. <clears throat> Çok uzun olmadı. Bir turluk e, sizlerle bir tane <clears throat> video çekeyim dedim. Bir turluğuna. Görüşürüz. Bay bay.